Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, araba kullanırken vites değişimleri nasıl olur? E, vites değiştirirken nelere dikkat etmeliyiz? Küçültürken nelere dikkat etmeliyiz? Yükseltirken nelere dikkat etmeliyiz? Sabah arabayı ilk kullanırken vitesi hangi devir aralıklarında atmalıyız? Normalde hangi devir aralıklarında atmalıyız? E, bunu bunu sizlere anlatacağım biraz. Ee, bu serimiz arkadaşlar araba kullanma, araba öğretim serisi gibi bir şey olacak. O yüzden ilk videomuzda vites nasıl kullanılır olacak. Bizim gördüğümüz vites arkadaşlar böyle bir Citroen Berlingo aracımız. Ee, beş ileri bir geri olmak üzere altı vites arabamız. Ee, bunda arkadaşlar e, R'ye şu şekil atılıyor. Ee, her arabada böyle değildir. Ee, bazı arabalarda şu kısımda mandal vardır. Bu kısımda mandalı yukarı çektiğinizde şu şekilde birin oradadır çoğu zaman. Bazılarında aşağı iterek yaparsınız bunu. Vitesi aşağı bastırıp itersiniz. Yani arabadan arabaya değişir ama çoğu arabada ya şuradan mandallıdır ya da bu şekilde geriye atarsınız. Şimdi arkadaşlar ilk konu, ilk şu konuya değinmek istiyorum. Araba ilk siz çalıştırırken, yani e, sabah mesela işte soğuk havada motor soğuk olduğundan dolayı e, siz mesela motoru ısıtmak istiyorsunuz. Daha hızlı ısınsın istiyorsunuz. Daha hızlı ısıtmak istiyorsanız arkadaşlar, mesela birinci viteste gidiyorsanız devir saatiniz arkadaşlar iki bine geldiği zaman, bu bazı araçlarda bir, iki, üç, dört, beş diye gider. Bazen de on, yirmi, otuz, kırk diye gider. Ee, bu arkadaşlar e, bir de mesela değiştirirken yirmi bine geldiği anda vitesinizi ikiye çekiyorsunuz. Ve e, devir daha düşük olduğu zaman düşük devirde araba çalışırken daha çok ısınıyor. Bu da bilginiz olsun. Araba düşük devirde çalışırken daha çok ısınır. Yani vitesi üç bine getirip de iki şey vites atmanıza, vites değiştirmenize gerek yok. E, iki bin devirdeyken vites değiştirirseniz ve mesela ikinci vitesteyken de iki bin devire geldiğinizde yine üçe atarsanız araba biraz daha titreyecektir ama daha hızlı ısınacaktır. Bunu da bilginize söyleyelim. Şimdi arkadaşlar vitesimizi önce bir tanıyalım. Vitesimi şu şekilde bire atıyoruz. Yine boşa alıp şu şekilde ikiye atıyoruz. Tabi bunun pratiği şu şekildedir. bire atarsanız aşağı çekip ikiye girilir. Boşa alıyorsunuz, üçe atarken ileri itiyorsunuz hiçbir şey yapmadan. dörde alırken de boşa alıp geriye doğru itiyorsunuz vitesi. dörde geçiyor. beşe atarken de boşa alıyorsunuz. Şu şekilde kenara kaydırıp yukarı çekiyorsunuz. Bu şekilde de beşinci vitese, beşinci vitesimizi atmış olduk. Bu arabada altı, altı yok. altıncı vites olduğu zaman da, da şu şekilde yine aşağı iniyorsunuz vitesle. Düz bir şekilde.
Vitesimiz bu şekilde arkadaşlar. Atılım bu şekilde. Ee, debriyajda mesela giderken bunu nasıl kullanacağız? Onu da şöyle değinmek istiyorum. Biraz ayakları göstereyim size. Pedallarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada gaz, fren ve debriyaj olmak üzere. Şimdi mesela arkadaşlar e, seyir halindesiniz. Bu şekilde gaza basıyorsunuz. Gazla beraber gidiyorsunuz. E, atıyorum mesela şu an ikinci vitestesiniz. E, vites değiştireceksiniz. Vites değiştirirken arkadaşlar mesela gazı verdim. Gazı vermeyi bıraktım. E, arabanın hani vites, yani vites değiştir dediğini zaten siz anlayacaksınız. Çünkü araba bunu kendisi söylüyor bir nevi. E, motor bağırdığı zaman iki bin ile üç bin devir arasında vites değiştirilir. E, tabii bu rampalı yollarda e, üç bin devirin üstüne de çıkabilir. Çünkü devir alsın, bir dahaki vitese geçtiği zaman devir çok fazla düşmesin diye yüksek devirlerde de vites atılabilir. Mesela bayır aşağı gidiyorsanız hiç devir aldırmadan e, vites de atabilirsiniz. Çünkü araba bayır aşağı gittiğinden dolayı o vitesi kaldırır. Şimdi arkadaşlar mesela gazla gidiyorsunuz. Vites atacağınız zaman geldi. Gazı bırakıyorsunuz. Debriyaja sonuna kadar basıp vitesinizi değiştiriyorsunuz. Sonra debriyajı bu şekilde bırakıp, yani yavaş bir şekilde bırakıp tekrar gazla devam ediyorsunuz. Bunu arkadaşlar ne böyle bırakıyorsunuz, bu şekilde bırakırsanız e, arabanız hoplayacaktır vites değişimlerinde. Ne de bu şekilde yavaş bırakıyorsunuz. Bu şekilde yavaş bırakırsanız da gaz verirken araba verdiğiniz gazı almayacaktır. Hani gitmeyecektir. Çünkü baskı balata ayırmamış oluyor. Bu yüzden de şu şekilde yavaş bir şekilde kaldırıyorsunuz. Gazla devam ediyorsunuz vitesinizi değiştirdikten sonra. Ve arkadaşlar vites değişimlerinde biraz seri olmanız iyidir. Ee, bu düz yolda ve rampada geçerli. Tabi bayır aşağı çok e, seri olmanıza gerek yok ancak e, bu vites atılımlarını mesela bire attınız, trafiktesiniz. Mesela bayır yukarı gidiyorsunuz, ikiye çektiniz. Mesela üçe atacaksınız, şu şekilde direkt atmanız lazım. Mesela bunu şöyle yapmayacaksınız. Şöyle yok boşa aldım, sonra üçe atayım. Yani bu tabi zamanla olacak. Ama vites değişimleriniz biraz hızlı olması lazım. Ee, arabanın çünkü devri de düşmemesi lazım. Hele bayırdaysanız mesela birden ikiye attığınız zaman arkadaşlar şu şekilde hani biraz bekleterek attıysanız ve debriyajı da yavaş kullandıysanız devir düşecektir ve araba tekrar biri isteyecektir ve vitesi tekrar bire küçülteceksinizdir. Bunu yaşamamak için vites geçişleriniz hızlı olacak ve e, devrinizi ona göre ayarlayacaksınız. Tabii bu debriyajın kullanımını e, sadece viteste anlatıyoruz ama e, bizim araba kaldırma videolarımız da olacak. Araba nasıl kaldırılır, nasıl kullanılır, e, fren nasıl kullanılır. Bunun hakkında da yine debriyajla ilgili size ayrıyeten bilgiler vereceğim. Ve arkadaşlar bir öneride bulunayım size. Hani vitesi böyle kullanırken rank diye böyle ikiye atmayın. E, bu hani zarardır çünkü. Şöyle yani yumuşak bir şekilde atın. Zaten debriyaja bastığınız anda bu kolay geçişleri e, vitesiniz yapıyor olacak. Ee, bu şekilde de arkadaşlar boşta olduğunu anlıyorsunuz. Sağa sola gittiği zaman. Yani şu çizgide oynuyor vites bu şekilde.
Ee, vites küçültürken nelere dikkat etmelisiniz? Onun hakkında da size kısa kısa bilgiler vereyim. Mesela arkadaşlar üçüncü viteste gidiyorsunuz diyelim. üçüncü viteste giderken vitesiniz hani, e, devir düştü ve ikiye düşü, düş, ikinci vitese çekmeniz lazım. E, devir saatinde arkadaşlar şöyle mesela üç, e, iki buçuk, üç bin devirde gidiyorsunuz üçüncü vitesle. E, gaza basıyorsunuz ama gaz hani basıyorsunuz ama araba boğuluyor. Yani o vitesi kaldırmıyor diyelim. Yavaş yavaş bunun altına düşmeye başlıyor. iki binin altına düşmeye başladıktan sonra ve, e, üçüncü vitesteyken araba zorlandığı anda, titrediği anda siz vitesinizi üçten ikiye çekiyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Bunun pedal olarak da göstereyim size. Pedal olarak da şu şekilde arkadaşlar. Mesela gazla gidiyorsunuz. üçüncü vitestesiniz. E, gazla gidiyorsunuz. Baktınız araba gaz, hani, e, gaz yemiyor artık. üçüncü viteste kaldırmıyor yolu. Mesela rampadasınız. Gaza basarken arkadaşlar gazı bırakıyorsunuz. Debriyaja basıp ikiye çekiyorsunuz. Ve tekrar aynı şekilde debriyajı bırakıp devam ediyorsunuz. Tabi arkadaşlar bu mesela, e, şöyle bir şey de var. Mesela ikinci vitesten birinci vitese düşerken birinci vites biraz daha hoplatan bir vites olduğundan dolayı mesela birinci vitese aldınız, biraz daha arabayı kaldırırmış gibi yapıyorsunuz. Çünkü araba yani böyle çekerseniz belki hoplayabilir, belki patinaj çekebilir. Ee, birinci viteste biraz daha yavaş bırakarak debriyajı birinci viteste o şekilde vites düşürün. Ee, onun dışındaki vites düşürmeler genellikle bu şekilde, anlattığım şekilde size. Yani araba devrini alamadığı zaman, araba istediği devirde olmadığı zaman, e, gaza gaz bastığınız halde araba o devri kaldıramadığı zaman, e, vitesinizi düşürtmeniz gerekiyor. Ve üstelik arkadaşlar hani, e, yüksek viteslerde mesela düşük devirde kullanmak arabaya daha çok yaktırır. E, dü-, o yüzden zaten hatta araba daha çok ısınır diyorum ya size düşük devirlerde. Bir sebebi de budur. Yani daha çok yakar arabanız. Bu yüzden, e, yüksek dev-, yani düşük devirlerde yüksek viteste kullanmayın aracınızı. Mesela iki bin devire geldiğinde eğer üçüncü vitesi kaldırmıyorsa, zorlanıyorsa, yani zorlayarak kavruyorsa üçüncü vitesi, siz ikinci vitese atın arabayı. Arabayı hiç zorlamadan, e, daha güvenli bir şekilde kullanmış olursunuz. Tekrar ikiden üçe atabilirsiniz. Vites değişimleriniz yani. Yani şu şekilde mesela üçtesiniz, ikiye aldınız. Mesela hızlandınız, tekrar üçe aldınız. Bu, e, zaten çok olabilir şeyler. Bir de arkadaşlar arabayı çalıştırıp size, e, devir ola-, devir olarak göstermek istiyorum bu durumu. Şimdi kontağımızı takalım. Bu şekilde ışıklarımız yandı. Vitesimizi boşa aldık. Şimdi, e, ayağımızda bu arada arkadaşlar debriyaja basılı. Her zaman debriyaj ve frene basılı olsun. Yani güvenlik açısından bu şekilde çalıştırıyoruz arabamızı. Evet, arabamızı çalıştırdık. Debriyajımızı bıraktık. Bu şekilde şu an ayaklarımız serbest.
Arabamız da yeni çalıştı bu arada. Harareti görüyorsunuz sıfırda. Bu şekilde devir saati arkadaşlar bazı arabalarda ee, yani yeni model motorlarda, yeni nesil motorlarda otomatik jikle vardır. Araba kendi kendine gaz verir ve bu devir saati bir süre sonra biraz daha aşağı iner. Hatta e, Volkswagen gruplarında bu çoğu araba grubunda dediğim Volkswagen'lerde biraz daha belirgin. Mesela bu bir, bir devirin üstünde olur. Yavaş yavaş birin altına inmeye başlar motor ısındıkça. O yüzden biraz beklersiniz. Arkadaşlar size ne demiştik? Ee, gaz devrimiz yani vites değiştirirken şöyle. Burada mesela vites değiştirebilirsiniz. Ya da şu, şu kısımda iki buçuk devirde. Ama benim size sabah hani vites değiştirin dediğim şu şekilde olacak. Mesela iki bine geldiniz, vites attınız. Sonra devam ettiniz. Ama araba biraz daha hararetli, yani e, titreyerek çalıştı sadece. Bu şekilde vitesi de gösterelim. Mesela bir attık. Bu şekilde e, devir saati de e, hani devir saatinde de bu şekilde size göstermek istedim. Örnek olsun diye. E, bunu arkadaşlar dört bin devire bayıra geldiğinizde getireceksiniz. Hani bayırda mesela vites atacaksınız. Kapatalım arabamızı. Bayırda mesela arkadaşlar vites atacaksınız. Vites atacağınız zaman e, arabayı mesela üçüncü vitesten hatta ikiden üçe atacaksınız diyelim bayır yukarı. Bayır yukarı üç bin devirde ya da iki buçuk devirde atarsanız e, vites atarken değiştirene kadar devriniz çok düşecektir ve iki binin altına inebilir devriniz. iki binin altına ineceğinden dolayı biraz daha yüksek devirlerde kullanmanızı tavsiye ederim. E, bayırı yukarı vites atarken. Hani üç, üç bin devirin üstünde olabilir. üç bin ile dört bin arasında olabilir. O zaman vites değiştirirseniz daha sağlıklı olur sizin için. Bir bilgi daha vereyim size arkadaşlar. Hani bu e, arabaların çoğu arabanın kullanma kılavuzunda yazar. Tabii ki biz asla uymayız. Hani ben de uymam. Ama arkadaşlar sizin aklınızda bulunsun. Araba çalışır gider halde eliniz bu şekilde vitesin üstünde olmasın. Hani elimizin ağırlığı ne kadar etkileyebilir bu hani vitesi diye düşünüyoruz ama bu elimizin verdiği ağırlık şanzıman sistemine gidiyor. Şurada bir çubuk var. Bu çubukla beraber şanzıman sistemini dişlere iniyor ve buna zarar verdiği söyleniyor ki bu, bu, bu bilgi doğrudur. Hani ne kadar zarar veriyor onu tam size söyleyemem ama belli bir zararı var. Ee, siz eğer hani ben bütün kurallara uyup arabayı ona göre kullanmak istiyorum demek istiyorsanız vitesiniz bu şekilde elin üstünde durmayacak. Vitesi attığınız anda bırakacaksınız. üçe attınız bıraktınız, dörde attınız bıraktınız, beşe attınız bıraktınız, geriye attınız bıraktınız. Yani şu şekilde bire attım, ikiye attım, üçe attım yok.
Zaten trafikte daha çok iki elle direksiyon tutuyorsunuz. Hani bu sadece ara sokaklarda mesela bu bir ve iki ihtiyacı çok oluyor. O yüzden mesela e, eliniz böyle bekleyebilir. Hani bazı kalkışlarda mesela bir ile kalktınız, kırmızı ışıktasınız. Yeşil yandı diyelim. İşte ikiyi aldınız ama biri almanız gerekti. O yüzden sadece eliniz viteste olabilir. Ama dediğim gibi e, elin vitesin üstünde durması e, zararlıdır. Bu da bilginiz olsun arkadaşlar. Bu videomuzda böyle bir video oldu. Bugün size arabanın vitesleri nasıl kullanılır, hangi devir aralıklarında vites atılır ve vites hangi devir aralıklarında düşürülür ve nasıl düşürülür, bunu anlatmaya çalıştım. Pedallarla da size göstermeye çalıştım. Gaz devri olarak da göstermeye çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoları, bu gibi videoları daha çok istiyorsanız yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Biz e, büyü, büyüyen bir kanalız. Hani büyümek istiyoruz. Ee, bu konuda e, araba kullanma konusunda ve arabayla ilgili her şeyde yardım etmek istiyoruz sizlere. Ee, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın yeni videolardan haberdar olmak için. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evden çıkmayın. Kendinize dikkat edin. Hijyeninize dikkat edin. Ee, görüşürüz.